Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrardan. Vaveyla MotoVlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sıradan günlerden bir tanesi. Tamam, kaleye çıkıyoruz. Bugün Rize normalde biraz daha hareketli. Ee, Cumhurbaşkanı burada bugün, mitingi var. O yüzden meydan, e, yolları kilit. Vatandaş ve araç trafiği çok fazla. Maalesef trafikte ilerlemeye çalışıyoruz. Oldukça yorucu oluyor ancak e, yağmur da olsa daha yorucu olurdu. O yüzden iyi düşünmek lazım. Hala kapalı. Buralar toplanacak, açılacak. Miting bitecek vesaire. üç dört saat daha böyle gideceğini düşünüyorum. Çok uzun e, yollardan dolaşıyoruz arkadaşlar. Maalesef bir siparişi e, on dakika yerine yirmi dakikada, yirmi beş dakikada falan veriyoruz. Hem paket sayımızda azalma oluyor hem de e, paket içeriğinde varsa dondurma falan eriyor maalesef. O yüzden bir tık agresif kullanıyorum bugün. İyi bir şey mi yapıyorum? Değil elbette. Ama yolun ve trafiğin durumuna göre ayarlamaya çalışıyoruz. Umarım seste yine bir problem yaşamayacağız. Geçen e, çektiğimiz vlog idare eder tarzdaydı. Bu da iyi kötü onun gibi olacaktır diye düşünüyorum. Benzinimiz de fazla yok. Benzin de almamız lazım. İstasyon çok ters tarafta kaldı. Bugün yorucu bir gün oluyor ya.
İleriye gidiyorsunuz. Ee, sağdan aşağı yol var.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
En son ben geldim de inşaattı buralar.
Evet. Kaldığımız yerden devam edeceğiz de. Şimdi tam tersine gideceğiz. Benzin de alacağız. Şimdi buraları sakin görüyorsunuz ama buralar e, meydanın üstünde kaldığı için kal yolu burası. O yüzden trafik normal yani buralarda. Ama aşağılar çok berbat ya, inanılmaz. Bütün e, kaçış noktaları tutulduğu için geçmenize izin vermiyor polis. Ta derelerden tepelerden dolanıyoruz. Bu yolda bile bu kadar yavaşladığımı hiç hatırlamıyorum. Şöyle kaçalım bakalım olacak mı? Bugünkü bu agresif sürüş sürüş puanımı muhtemelen etkileyecek. Ama yapacak bir şey yok. Bu sevdalık ne etti, yüreğime gördün mü ay. Kaçma da kaçamıyoruz arkadaş ya. Kaçma da kaçamıyoruz. Biz buradan akabiliriz. Rize'nin zaten adam akıllı bir tane meydanı var büyük. Orası da böyle kapanınca sıkıntı oluyor. Caddeler zaten dar. Mimari eski olduğu için flamalı çakarlı arabalar piyasada yine. Seçim telaşesi. Üstümüze üstümüze sürenler, yol vermeyenler, kalabalık.
Bu saatlerde normalde trafik oluyor şehir içinde ama e, bugün ekstra bir trafik var. Dün gruba sürüş puanlarımızı attı, analizleri hepsini. İşte sert fren, hızlanma vesaire. E, durum iyi gözüküyor şu anda bende. En iyilerin içinde diyebilirim kendim için. E, bugünkü bu agresif sürüş bir tık düşürecektir. Bir tık böyle, çok değil ama biraz agresif olmamız da gerekiyor maalesef. Ne yapalım yani? Sonuçta yok dondurma erimesin, yok geç kalmayalım, müşteri bir yıldız vermesin diyene kadar o stresle motoru da çok düzgün kullanamıyorum. Kamerayı açmadan önce de e, meydanın olduğu taraflara veriyordu siparişi. Dedim sonra kamerayı da açayım. Hem dedim e, konuşurken bir yandan zaman geçer kalabalıkta falan. Kamerayı açtım, şimdi bu tarafı verdi siparişi, sakin olan taraflara. İnanılmaz. Beni yalancı çıkartacak. Şu bir iki saat geçse de yollar boşalsa rahat rahat paket atsak. Hem de daha temkinli, daha doğru motor kullanmam gerekiyor. Kafayı temizlemem lazım. Soldaki ilk ev demiş. Şurası galiba. Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi günler.
Sağ olsun ablam şifreyi de söyledi. Normalde anahtarı da motorun üzerine bırakmamamız gerekiyor. Kamerayı kaldıralım da. Normalde anahtarı da motorun üzerinde bırakmamam gerekiyor ama sipariş fazla olduğunda veya ağır olduğunda bazen almıyorum, bazen de unutuyorum. Ama bütün sorumluluk bana ait. Arkadaşlar sormak istedikleriniz varsa, merak ettikleriniz varsa e, eleştiriye de açığım bu arada. Eksiğimiz illaki vardır. E, yorum yaparak bunları belirtebilirsiniz. Hem biraz daha e, kanalı oturtmuş oluruz bu şekilde. Hem de aklınızdaki soru işaretlerine çözüm bulmuş oluruz belki kendimizce.
Kullandığımız motorlar da iyi arkadaşlar. Ee, Honda'nın çok kaliteli makineleri var gerçekten. Ee, kırk bine dayandı benimki. otuz dokuz bin iki yüz seksenmiş. İyi kilometre yaptılar. Sadece yağ bakımından yağ bakımına veya varyatör bakımı için gidiyorlar. Öyle büyük bir şey olanı hiç görmedim yani. Oldukça dayanıklı ve rahat motorlar. Eyvallah. Depoları da oldukça küçük ha. Şu an iki altmış dokuz alabildi yani. O kadar alabilmiş. Bir iki diş daha gözüküyordu. Ortalama üç dört litre deposu var. Ama dediğim gibi kaliteli motorlar, hem de hiçbir şey yakmıyorlar. Hiçbir şey neredeyse. Geçen gün videomuzda bahsetmiştik ya. Herhangi bir esnaf kurye olmak istiyorsanız ve motorunuz yoksa, motor alıp bu işe başlamayı düşünüyorsanız Honda ee, gerçekten sınıfın lideri bence scooter grubunda. Zaten her türlü yola gidebilirsiniz. Rampada falan çekişi de iyi yüzlük olduğu için. Ruhsatta daha düşük geçiyor diye biliyorum bu arada. Ee, o yüzden paket atacak arkadaşlar alabiliyorsanız Honda alın. Ee, tabii ekonomiye gene değinmek istemiyorum ama fiyatlar aldı başını gitti. Ee, bizim arkadaş da var İstanbul'da. X-Max iki yüz elli ile yapıyorlar bu işi. O da gerçekten e, rahat, güzel bir motor. Hem de iki yüz elli C C ama yani bu Honda Duo'lar da yetecektir. Çünkü Domino's falan da bunları kullanıyor. Bir de ben hani içlerinde olduğu için söylüyorum. Getir öyle yaş tahtaya basacak bir firma değil arkadaşlar. Kötü olsaydı emin olun bu motoru seçmezlerdi. Dün yıkattık bu arada motorları. Ee, benim kullandığım da bayağı iyi. Bugün yine hırpalanmamış bir motor aldık. Her gün aynı motosikleti sürmüyorsunuz tabi. Burada da bir karışıklık var. İlerleyemiyoruz ama. Paket yoğunluğu da birazdan artar. Ee, videomuza burada son verelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi de ihmal etmeyin. Ve kanala abone olmayı unutmayın. İlk defa izleyenler için söylüyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.